Pusatlarım olmasa dahi beni her daim koruyacağını bilirim Bamsı.
Mesut yok, Mesut yok.
Anne ben de Ben de Mesut'lu.
Mesut işte.
Ben de Mesut'lu.
Mesut yok anneciğim. Mutluluk.
Beni de çek.
Mesut. Mesut nerede anne? Aa!
Le le.
Mey. Delfin, arkadan hareket yapma. Aa, Mesut nerede annem? Mesut. Mesut nerede? Mesut nerede? Mesut nerede? Hii, Mesut. Aa, Mesut nerede? Aa! Mesut.
Ne dersin Bamsı?
Aa. Ba, ba. Give me kiss. Give me kiss. Oy. Mesut geliyor anneciğim. Mesut geliyor anneciğim. Mesut geliyor, kaç. Vallahi geliyor. Mesut geliyor, Mesut geliyor, Mesut geliyor. Aa!
Bamsı. Ben...
Good boy.